Her Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fırat.
Ben de Ali.
Bugün arkadaşlar Five Nights at Freddy's'in dört oynayacağız. Bu çok korkunç bir oyunmuş arkadaşlar. Ve hemen başlayalım. Evet Ali, altımızı edeceğiz değil mi?
Hmm. Evet.
Oh yeah. <laughs> Hadi.
Yatağım hele
Allah. Git. Allah.
Ama ne yaptın lan?
Ay.
Bir şey yok.
Warning. Hmm, tamam. Hiç anlamadım ama listenin ne demek olduğunu biliyorum. Ali. Ay. Aa.
Bir şey yok.
Of.
Arkana baksana.
Yok. Of.
Şey gidemiyor musun? Dolabın içine bakamıyor musun?
Gidebilirim. Ses geliyor mu?
Yok. Dolabın içine bak.
Yoklar. Ah! Oğlum.
Yok. Dur, orada bir şey vardı sanki, ışığı aç. Yok, lambaymış.
Arka. Yok. Arkada bir şey yok. Hadi be.
Şimdi arkana bak. Aa, yok. Şanslıyız bak.
Bu herhalde daha öğretici. Buna la git he.
Oğlum niye gitmiyor lan?
Ha.
Aç. Oğlum gözünü niye kapatıyorsun?
Oh. Korkuyorum la. Allah. <laughs> Dinle. Yok.
Aç.
Evet, yok. Herhalde daha öğretici.
Oğlum öğretici mi?
Evet, saat bir. Oğlum git. Heh. Dinle.
Aç. Aç. Yok. Saat kaça kadar dayanacağız?
Oğlum git be.
Altıya kadar mı?
Aynen altıya kadar. Dinle.
Aç. Aç ya. Yok.
Ses.
Arkana bak. Oğlum lan bu neden hiç olmadı ha?
Oğlum bu niye gitmiyor bu tarafa ha?
Doğru tıklamayasın galiba.
Ses var mı?
Cesur ol, aç. Yok.
Jumpscare hiç istemiyorum.
Oğlum.
Gel şu dolaba bakalım.
Kapılara bak. Şu tarafa bak. Şu taraftan daha çok ses geliyor.
Oğlum sen manyaksın ya.
Yok. Ha, yok yok.
Kahretsin. Altıma.
Oğlum neden hiçbir şey yok ya? Aç. Aç.
Ses var.
Oğlum aç.
Ses var.
Aç. Yok.
Oh.
Çok ha.
Oğlum arkada niye hiç yok be?
Oğlum ne bileyim herhalde daha öğretici.
Oğlum öğretici. Yok.
Herhalde ilk saatten gelmezler ya.
Oğlum ne ilki? Saat ikiye geldi.
İlk şeyden gelmezler diyorum yani. İlk bölüm. Ses var mı?
Aç. Yok.
Kahretsin.
Oğlum ben yakalanmak istiyorum. Aa saat ne çabuk üç oldu lan.
Hadi hadi.
Yok.
Yok.
Hadi be. Buldum buldum.
Ne?
Aç. Yok.
Bas.
Şimdi arkana bak. Tıkla şuna. Işığı aç. O nereden geldi, senden mi? Nasıl?
Evet. Oğlum yürüme sesi gibi bir şey geldi ha.
Kapı gıcırtısı gibi ses.
Hayır. Oh.
Bak.
Dikkatli dinle.
Yok. Arkana bak bir de.
Oğlum jumpscare olmak istemiyorum ya.
Arkana bak. O ne la?
İşte. Dinle.
Aç. Yok.
Evet.
Arkana bak bir de.
Ay Allah korktum la. <laughs>
Oğlum lan bu ne böyle? Hiçbir şey yok. Sanki ses var. Ama yok. Oğlum saat dört oldu lan. Daha hiçbir şey yok. Aç.
Oh be git.
Yok.
Oh.
Arkana bak.
Oh artık korkmamaya başladım bunlardan iyi.
Aynen.
Oğlum git be bu. Var. Vallahi ses var. Vallahi var. Açayım mı?
Aç lan aç. Yok.
Allah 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 altımı etmeye başladım yavaş yavaş.
Aç lan.
<laughs> Lan ne kadar yürekliymişsin, haberin yokmuş. Git la. Ses var. Vallahi ses var. Boku.
Aç. Var. Ama yok.
La altıyı olmasını. Lan ne geçmez saatmiş ya.
Aynen ha. Var gibi. Açıyorum. Yok.
Sen vallahi tam bir şey şey çıktın ha.
Ne çıktım?
Neyse. Cesur yürek. Aferin.
Teşekkür ederim.
As.
Yok.
Korktum. Hadi lan beş oldu.
Yoha bir saat daha dayan. Şimdi gelir. O, oğlum lan şanslı mıyız yoksa bu birinci bölüm mü? Ne lan bu böyle? Arada sırada arkana da bak lan.
Aynen oğlum. Aynen. Aa hadi.
Oğlum dolaba hiç bakmadık. İki kere mi ne baktık? Aç. Yok.
Uf. Üf.
Arkana bak. Dolaba bak.
Aynen buraya hiç bakmadım.
İki kere yap. Oha orada kıyafet vardı.
Var ne?
Ama şimdi yok. Aha.
Yok. Arkana bak, arkana bak. Arkanda kesin var. Yokmuş lan. Sanki bir kamerada sallanma hissettim gibi de. Saat kaç lan? beş olmuş lan.
Oluyor.
Ya daha doğrusu az önce de beşti. Yok.
Oh.
Oğlum hadi lan. Aha altı oldu.
Allah belanı yendik. O, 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 o. Biz ilk önce kendimizi tanıttık mı?
Aha altı <laughs> saat mi lan? Aman altı dakika olmuş. Ne lan?
Ana, şimdi
İkinci bölüm. Oo. İkinci bölüm daha önce hiç görmemiştim.
bu ne?
Kenarlara bak. Yani seksen. Aa, bu kadar saniye boyunca ışığı açık, açık tut. Bence yani. En mantıklı şey o.
Bu ne oğlum?
Ne bileyim oğlum ben. Yukarı bak bir. Yukarı bakılabiliyor mu?
Hiçbir yere bakamıyorum. Bu da saçma.
Sabredeceğiz galiba.
Ben jumpscare çıkana kadar
Jump scare ne lan?
jumpscare işte oğlum.
Yani jump scare.
Ya öt kopmasın herhalde yani.
Ha.
Enes Batur abimden öğrendim.
Ha. Hadi ya, çok uzun sürüyor.
Oğlum.
Hı.
Ben korkuyorum. Jumpscare çıkana kadar bu videoyu bitirmeyeceğim bak. Evet, Ali'nin annesi, an, annesi geldi. Oğlum ben bakmayacağım.
Hadi. on, dokuz, sekiz.
dokuz, sekiz, yedi, altı, azıcık, beş, dört, üç, iki, aynen.
Bakmayacağım diyorsun da bakıyorsun herhalde. altı, beş, dört, üç. Bence sıfırıncı da saniyede bir şey olur yani.
Ay.
Bu nasıl saçma bir şey lan?
<laughs> Aynen ha. Aha, knife dikti.
Gece iki.
Gece.
İkinci gece.
Evet Ali, hakkını helal et.
Helal olsun, sen de helal et.
Hakkım sana helal olsun. Oh, sen oyna. Allah sen oyna.
Ben de oynayacağım.
<laughs> Flashing'de basılı tutacaksın oğlum.
Tamam.
Tamam mı? Bak böyle üzerine basacaksın. Flashing'e şey yapacaksın. Hı. Yanına da bak. Arkana bak arkana.
Arkama bakacağım.
Hah gitti.
Aa, bir şey vardı.
Aynen şu tarafa git. Ay!
Ay! <laughs>
Ay korktum lan.
O neydi lan öyle?
<laughs> Allah.
Arkadaşlar ilk gerçek canavar saldırması.
Bir şeyimiz çıktı.
Ama neydi lan öyle? <laughs>
Hadi.
İlk bakışımda gittim. Ya aslında o tarafa mı? Ne bileyim, boş verin.
Hayır ya. Ses var mı?
Bilmiyorum bak. Yok. <laughs>
Of ya ben bakamıyorum arkadaşlar. Hadi be.
Dolaba da bak bence.
Ha. Ses var mı?
Sen çok beklettin oğlum. Hızlıca yapacaksın.
Oradan diğer tarafa gidiyor falan öyle değil mi?
Aynen aynen. Çok hızlı yani. Allah yanlışlıkla Mobizen'i çalıştırma.
Hadi.
Ah be.
Aa, orada vardı.
Ali.
Hakkını helal et.
Sen de.
Helal olsun ya.
<laughs> Öf ya. Zaman hiç geçmiyor ya. Bir git takır takır geçiyordu şeyde.
<laughs> Aynen.
Var.
Aç.
Ayak sesi var.
Aç.
Aa!
Yok bir şey.
Yapmış. Arkadaşlar ben full gözümü kapatarak oynuyorum.
Aynen arkadaşlar yani.
Ali'nin yani annesi geldi ve sinirlenmeye başladım. Aa, çok beklettik ya. Ayak sesi var.
Aç.
Yokmuş. Ne yapıyorsun oğlum?
Pardon.
Oh. Oo, oğlum iyi gelmiyorlar ha. Oh.
Aç.
Of be. Bismillah diyorum ya.
Oo.
Maşallah.
Ama o kadar da korkunç değil.
Aynen yani. Of be. Oğlum gelmiyorlar ha. Yaşadık. Bir de geliyorlarmış arkamdan.
<laughs>
Hep öyle oluyor.
Bir ses var. Aç.
Sen vallahi çok yüreklisin kardeşim ya. Sen bir harikasın dostum.
Onu girmiyor aha. Aç.
Bak. Oo.
Oğlum ne yanlış bir şey tıkladım o.
<laughs> Aynen abi. Gözümü kapatıyorum oğlum yani görmüyorum. Oh be. Oğlum yaşıyoruz abi yavaş yavaş.
Sa- İki saat dayandık sadece. Arkana. Dolaba hiç bakmıyorum ha. Dolaptan çıkma ihtimali var mı?
Foxy çıkıyor. O da ileriki zamanlarda.
Hmm.
Foxy ne biliyor musun?
Ne?
Tilki.
Aa evet işte Fox zaten. Aa orada göz vardı sanki.
Vallahi mı?
İki tane. Aha.
Aa bir şey geliyor.
Aç. Yok. Arkana bak arkana.
La. Öf.
Yok. Sanki orada iki tane göz vardı yani.
Vardır oğlum. Bu oyunda her şey beklenir.
Aa, ayak sesi vardı az önce.
Aynen la. Ayak sesi geliyor oğlum yavaş yavaş.
Yok.
Küfür edebilirim arkadaşlar. Oğlum şu yerden geldi ya. Şuradan geldi lan.
Aa, git o zaman bak.
Sen.
Ben bakacağım. Yok. Aha orada ama iki göz vardı.
Çabuk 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 ol.
Aa!
Aa, korktum la.
Oo, Allah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomda sana gelen lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve özellikle de Kuzenler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar e, simülasyon oyunu o da çekeceğiz. Yani haberiniz olsun.
Bilgisayar oyunları falan. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.